Merhabalar, ben Ayşegül. Psikoloji alan uzmanı ve aile danışmanıyım. Ramazan ayı boyunca her gün bir veya birkaç ayeti psikoloji biliminin bakış açısıyla anlatmaya çalışıyorum. İnsan ruhu bazen dünyadaki adaletsizlikler karşısında yorulabilir sevgili dostlar. İyilikle yol almak isteyen biri alay edilmekten, dışlanmaktan ya da küçümsenmekten kaçamaz. Ama psikoloji bize gösteriyor ki bu tavırların arkasında çoğu zaman derin iç çatışmalar, korkular ve bastırılmış vicdanlar vardır. Mutaffifin suresinin 29 ila 36. ayetleri tam da bu noktada insan psikolojisinin derinliklerine ışık tutuyor. Günahkarların müminlerle alay etmesi aslında bir savunma mekanizması. Kendi eksikliklerini gizleme çabası da diyebiliriz. Ama adalet er ya da geç yerini bulacak ve bugün gülüp geçenler yarın yaptıklarıyla muhakkak yüzleşecekler. İşte bu ayetler sadece bir tarih anlatısı değil, aynı zamanda insanın psikolojik eğilimlerini ve ilahi adaletin kaçınılmaz olduğunu hatırlatan güçlü bir mesaj. Bakalım Rabbimiz bize nasıl sesleniyor? Şüphesiz günahkarlar dünyada iman edenlere gülüyorlardı. Müminler yanlarından geçtiğinde birbirlerine kaş göz ederek onlarla alay ediyorlardı. Ailelerine dönerken zevk ve neşe içinde gülüşe gülüşe dönüyorlardı. Müminleri gördükleri vakit hiç şüphe yok şunlar sapık kimselerdir diyorlardı. Halbuki onlar müminlerin başına bekçi olarak gönderilmemişlerdi. İşte bugün de müminler kafirlere gülerler. Koltukları üzerinde etrafı seyrederler. Nasıl? Kafirler yapmakta olduklarının karşılığını buldular mı? Şimdi bu ayetlerde bir grup insanın müminlerle alay ettiğini, onları küçümsediğini görüyoruz. Günümüz psikolojisi açısından bakarsak bu tür bir davranışın altında genellikle yansıtma dediğimiz bir savunma mekanizması yatıyor. Yani kişi kendi iç huzursuzluğunu, eksikliklerini ya da yanlışlarını görmek istemediğinde bunları başkalarına yansıtarak kendini rahatlatmaya çalışıyor. Bunu şu şekilde düşünebilirsin. Kendisi yanlış yolda olduğunu içten içe hisseden biri vicdanıyla yüzleşmek yerine başkalarının sapıtmış olduğunu iddia edebilir. Çünkü bu kendi hatasını kabul etmekten çok daha kolaydır. Bir de şu alay etme meselesi var. Günahkarların müminlere gülüp geçmesi aslında kötücül mizah dediğimiz bir şeye denk geliyor. Bazı insanlar kendilerini daha güçlü hissetmek için başkalarıyla dalga geçer. Bu hem kendini üstün hissetmenin hem de karşısındakini küçük düşürerek ona psikolojik baskı yapmanın bir yoludur aslında. Özellikle de toplum içinde gruplar halinde hareket eden insanlar farklı olanı dışlama ve küçümseme eğiliminde olabilirler. Psikolojide buna biz ve onlar ayrımı deniyor. Ayetlerde bahsedilen bir diğer şey ise bilişsel çarpıtmalar. Yani insanlar bazen gerçekle yüzleşmek yerine kendi işlerine gelen şekilde düşünmeyi tercih ederler. Mesela burada günahkarlar müminlerin doğru yolda olduğunu kabul etmek yerine onları sapıtmış olarak görüyorlar. Çünkü aksi takdirde kendi hayat tarzlarını sorgulamaları gerekecek. Buna psikolojide bilişsel uyumsuzluk deniyor arkadaşlar. Kendi iç dünyasında çelişkiye düşen insan bu rahatsızlığı gidermek için gerçeği çarpıtarak kendine uygun hale getiriyor. Ve şükür ki ahiret var. Son olarak kıyamet sahnesinde roller değişiyor. Bu dünyada alay edilen, küçümsenen müminler ahirette gülen taraf oluyorlar elhamdülillah.
Burada çok temel bir psikolojik ihtiyaç devreye giriyor. Adalet duygusu. Hepimiz hak edenin hak ettiğini bulmasını istiyoruz muhakkak. Bazen dünyada adalet tam olarak gerçekleşmeyebiliyor ama insanın içi ancak bir gün bu adaletin mutlaka sağlanacağını bilirse rahatlıyor. İşte bu yüzden gecikmiş de olsa bir karşılığın olacağına inanmak insanın ruh sağlığı için çok önemli.
Bay bay.